İlk defa bu kadar valizle birlikte gidiyorum bir yere. Göstereyim.
Tartımlarımızı yaptık.
Dedeme tartımı yaptık. En kötü bunda, bunda üç yüz gram fazla var. Bir şey olur mu? Bence olmaz. Gidebiliriz.
Senin de tartılın hadi.
Ya hayır.
Niye?
Niye tartılıyorum ben?
Ben çıkacağım bu arada.
Aşkım aşkım kızım. Ay kızım. Kaçmışsın?
seksen sekiz. seksen sekiz.
Aşkım çok güzel. En sevdiğim sayı.
Evet.
seksen sekiz.
O yüzden o sayıyı tuttum.
Ne? Senin en sevdiğin sayı kaç?
seksen sekiz.
Hayır.
sekiz.
sekiz kilo mu olayım?
He, kilo mu? altmış.
altmış kilo mu olayım? <laughs> Haydi gidelim.
kırk sekiz oldu.
Bize acil durum ne denir ona?
Acil kaçış kapısı. Çıkış kapısı.
Ha, acil çıkış kapısını oraya oturtturacak. Oturtturayım mı dedi. Ben dedim tamam. <laughs> Ve şeyden dolayı kabul ettim. Ali açar diye. Acil bir durum olursa kapıyı açar.
Hadi şimdi yemek yiyeceğiz.
<laughs> Bir de şey daha rahat oluyor. Tamam hadi hazırla yemeklerimizi.
Hazırlar zaten.
Çok güzel yemek hazırlamış. Göster bakalım.
Şimdi Ceren'in yaptığı kek.
Eline sağlık Ceren. <laughs> Aa, çok heyecanlandım. Söyleyeyim, hiç şey için gideceğimiz için falan değiliz. Bu sandviçleri yiyeceğim diye çok heyecanlıyım biliyor musun?
Buyur.
Teşekkür ederim. İçinde avokado bile varmış.
Evet, özel koydum.
Ben bile oturuyorum.
Aşkım. Valizlerle
Ne?
valizlerle buradan Rabialara, Rabialardan İstanbul'a.
Aşkım deme deme.
Oo.
Valizleri bıraktık. Ay bu kameram da mı bulanık çekiyor ya? İlk öğünümüz.
Olmazsa olmaz börek.
Hmm.
Ver ben de sen çek. Allah biraz büyüt.
Limon deneyeceğim şimdi.
sıfır beş aldım ama.
Aşkım sıfır beş alma.
Bulanık çekmiyor şu an.
Parıldıyor.
Yo.
Ben kıyma insanı değilim.
Beyim.
Biraz fazla samimi olmadınız mı?
Benim daha yeni tanıştık.
Daha tanışalı iki saniye oldu ya, iki saniye.
Pençeni çek.
Niye yan yan yürüyor yamuk yamuk?
Tam basamıyor herhalde.
Ne yapıyorsun sen?
Bıyık yap.
Devam edebiliriz. Vallahi telefonu alıp kaçmasınlar.
Ama bu, bu ne erkek?
Çıkıyor musun?
Oğlum biz Kule'ye her zaman gitmişiz. Oha.
Gittik ya. Bakın aile filmi.
Yare yare. Itadagamayız. Aşkım bak meyve.
Ne meyvesi?
Ayva.
Aa!
Ama daha olmamışlar. Ay ayvaya da huylandım şu an. Aa bu ne?
Aşkım sen bir niye garip garip huylanıyorsun?
Bak. Şimdi tüylerinden dolayı. Bak bunda da meyve var. Elma aşkım bu da.
Olabilir.
Elma zaten. Ne olabilir? Dedim olabilir. Ah be bir tane koparasım geldi çok yani.
Hayır, koparma sakın.
Niye?
Ağacın yüksekliğine bakın. Neden ayakkabını oraya koydun abi? Evet efendim, burada yapabileceğimiz sporları gösterin bize.
Bir.
Başka?
Sonra burada barfix'imiz var. Bir kere de bir tane de barfix çekelim. Tamam bak her boya göre var.
Yalandan çek bir tane.
Selcan, Ali, Ali, bu da artık kimse. Dur dur ana bu oynuyor mu? Ya oynamıyor.
Diğerini de çekseydin.
Buna da çektik.
Aşkım çekemedim ki seni. Ben çekemedim. Sen çektin de ben çekemedim.
Hocam iyisin he. Bu var. Sonra koşu.
Onları da ben göstereyim mi? Tut bakayım.
Bunu göster bakayım. Ha şimdi
Tekerlek yeri nerede?
birazdan gölgeye gidelim.
Aşkım şey yok.
Ne tekerleği aşkım?
He.
Ya enayi bu kızı ya.
Ayaklarımla ne yapıyorum?
Ayakların yerde. Heh. Helal. Sonra bunu göster bakayım.
Arkadaşlar bu kolay, hemen göstereyim. Gülmeyin. E, aynısı.
Bunu da ileri itiyorum, bunu da yukarı itiyorum. Bir bu göğüs, o omuz.
Ah, evet omuzlarım.
Şu an yaptığın omuz.
Hissettim omuzlarımı arkadaşlar. Siz de yaparsanız siz de hissedersiniz.
Bu kadar. Bir de bunu yap bakayım.
En sevdiğim, en sevdiğim.
<laughs>
Ama bu çok güzel değil. Birazcık şey olmuş. Ee, birazcık yağ sürmeleri lazım buna.
Bir de onu yap. He, tabii efendim hemen. Bursa Belediyesi'ne bildirilir. Bakalım bunu.
Aa, bunu ben seviyorum.
Şimdi iyisin he.
Aşkın spor salonunda yapıyorduk ya ama bu ne oğlum? Bu ne?
Ya şimdi bu şey için, zayıflamak isteyen teyzeler için. Sen zayıflamak isteyen teyze misin?
He. Benim bir otuz beş yaş falan daha mı almam lazım?
Oo, dövmeleri de havada atıyor. Tut bakalım.
Bir dakika, doğru, bunu yapmadım.
Ya şimdi çok sıcak, hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim.
O bence başka bir şey için, onun için değil.
Ne için?
Çıkmak için değil. Mekik çekiyorsun. Ya saat daha on.
Evet, şimdi nereye geldik? Neresi? Burası. Bir dakika, yazıyordur burada.
Atatürk Stadyumu.
Burfaş. Millet Bahçesi'ne geldik. Atatürk Stadyumu mu?
Öyle bir şey yazıyordu bir yerde. Yazıyor öyle bir şey. Görür müsün?
Ben yaban mersinli bubble tea aldım. Tadım testi yapıyoruz şimdi. İçtin mi sen? Çok tatlı yapma, şey, çok güzel yaban mersini. Ay şimdi bundan sonra bu biraz garip oldu sanırım ya. Bu arada bu yetmiş beş lira, bu altmış beş lira bizim için yani mükemmel. Mükemmel.
Marketten elli lira, elli liraya içecek alıyoruz zaten.
Hı?
Biliyor musun onu?
Ya. <laughs> Aşkım ya çok eğlenceli. <laughs> Bunlardan Kıbrıs'a da getirsinler ya.
<laughs> Bas gaza bas.
Gül de al ama, tamam mı?
Pasaklı biraz ama.
Ya bu ne böyle? Ama kıskanırım.
Birazcık da pençekleyip tutuyor he.
Hı?
Pençekleyip tutuyor. Bak şuradan.
<laughs> Tamam da bu niye kafasını böyle yumdu sana?
Çekiyor. Bilmiyorum aşkım, geldi kucağıma. Sonra böyle ilk yattı böyle, sonra geldi böyle kucağıma.
Allah Allah. Aman şey yapmasın, huylanmasın, seni ısırır.
Huylanmaz bu.
Aşkım neredeyse seni emecek.
Yavrum ne sandın, ben annen miyim senin?
<laughs>
Bak bak pen.
Ay.
Lan dur. Yırttın. Yırttın.
Hey, oyun saati başlamış.
Gofret gibi bu da. Ne sen fotoğraf çekeyim altında.
Çekecek mi? Tamam gel. Şurada kedi var bir tane.
Bu siyah kedi niye çek?
Ay bana bakıyormuş. Ay, yeni şeyler ekiyorlar. <laughs> Aşkım gülümse. Sen biliyorsun işini ha. Sen dileniyor musun? İşini biliyorsun ha sen. Sen var ya sen. Kurnazsın sen, kurnazsın. Durduğu reyona bak. Ali, çabuk ne aldığını göster. Niye bıraktın? Ne aldığını göster çabuk.
Rengi değişti.
Şimdi güzel göster. Şöyle eline koysana.
Ejderha.
Ha, koy eline.
Hmm.
Uy. Uy uşağım. Detay, detay. Şöyle göstersene. Ne? Benimkini çek şimdi.
Orta yerde niye çekiyoruz ben anlamadım.
İskender yemeye gidiyoruz. O kadar açız ki.
E, açız ya.
Hiçbir şey yemedik ki biz bugün doğru düzgün.
Evet bir kahvaltı yaptık.
Evet.
Ama o şeyden biliyor musun? O kadar yürümekten yürümekten insanın yemek yemeye hali kalmıyor.
Şimdi tam tersi olması lazım.
Vallahi bak yok yok. Sıcaktan sıcaktan.
Çok teşekkürler.
Rica ederim efendim. Afiyet olsun. Teşekkürler, elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Var mı isteğiniz? Yok teşekkürler.
Yok, teşekkür ederiz. Tadım testi mi yoksa fotoğraf mı önce?
Önce fotoğraf çekelim o zaman.
Tamam hadi gel. <laughs> Ben buna bayıldım, öldüm, bittim. Çok güzel. Alt üstü alıyorum ki combo yapayım.
Hiç ağzını aç ağzını.
Kendim yorumlarınızı almayı unutmuşum. Ne diyorsunuz?
Çok iyi.
Çek çek manzarayı çek.
Manzaramız. Eski Bursa. Ben, ben onda on. Yani gerçekten onda on. Şöyle kaldı biraz. Üzüm şırasına gerçekten bir ölüp bittim ya. Bakın ne ağır, ne şerbetli. Böyle tam kıvamında, öyle hafif. Güzel ki. Sadece birazcık daha soğuk olsa daha mutlu olacağım.
İnsanlar bizi ünlü YouTuber sanacak. <laughs>
<laughs>
Çaktırma.
Olsun aşkım, ne olacak? yirmi sekiz abonem var.
Sen yemiyor musun?
Yok.
Hiç.
Tatlı da vereceklermiş. Ben midemde tatlıya yer sakladım.
Ben de sakladım.
<laughs> Canım bir çay çekiyor. Dört gündür falan sürekli çay diyorum sana. Bir içemedik ha. Vallahi dört gündür çay da çay, çay da çay. Evet, ikramlarımız. İçebilirsin aşkım. İkramlarımız da geldi.
Aa çok güzel.
Neydi bu? Süt helvası mıydı? Neydi bu?
Süt helvası aşkım.
Çok heyecanlıyım. Merak ediyorum. Evet.
Hafiftir bence bayağı.
Güzel.
Çay da iç. Çay.
Sen seversin bunu.
Çay da iç. Ama sıcak çay kanser yapıyor.
İçemem sıcak.
Ağız kanseri.
<laughs> Evet bu arada. <laughs> Biz de gördük bunu derste. Hemen güzel yorumlar yapılsın.
Kız arkadaşımla geldik.
<laughs>
Bayağı araştırıp burayı seçmiştik. Hiç de pişman olmadık. Sunum, hizmet ve fiyat performans olarak da çok başarılı. Bilgili ve başarılı bir işletme.
Evet.
Tavsiye ediyorum.
Aynen. Artık sıfır beş kameram düzgün çekiyor. Allah razı olsun. Arkadaşlar bu çayı kim buldu? İnternetten araştırır mısın çayı kim buldu? Dua edeceğim. Ya bu Türkiye'de içtiğim çayın
Çin, İmpara Çin İmparatoru Shen Nung.
Çin imparatoru mu bulmuş çayı?
Milattan önce iki bin yedi yüz otuz yedi.
<laughs> Çin imparatoruna teşekkür ederim buradan. Sana teşekkür et.
Ben de teşekkür ederim. Milattan önce iki bin yedi yüz.
Allah razı olsun. Neredesin? Neredesin? Aşkım ben çok beğendim.
Çınarlar çok güzel. Çınar mı neyse artık.
Testi efendim.
Oo. Bu çok güzel aşkım.
Ne o?
Karadut.
Karadut, ay çok severim. Ama bence kahve deneyeceğim.
Evet ben de deneyeyim kahve. E bunu nerede tutuyor?
Çok sıcak. Tutamıyorum öyle, çok sıcak işte. Peki bu detay? Neyin nesi yani bu detay? Neyse. Evet efendim, kahve deneyiniz lütfen. Deneyebileceksiniz.
İste olunca kömürde diye iste oluyor o zaman.
Nasıl yani?
Oo.
Kahve kemirdim.
Hı?
Kahve kemirdim. Niye böyle oldu? Ben beğenmedim.
Şey gibi mi hep e, telve içmiş gibi mi hissettin?
Direkt telve içtim zaten.
<laughs> Bana döndür bakayım. İçebilecek miyim? Çok sıcak mı?
İçelim de.
Benim için yok, hayır, dudağım yanar. Yani şey, dilim yanar mı?
Hızlı içersen yanmaz. Yok şey gelmiyor. Direkt köpükten şey gel.
Ha evet.
Pipet lazım.
Aşkım Allah seni ya.
Ne?
Yandım.
Başım.
Ah aşkım.
Öyle içersen yanarsın tabii. Aa, girebiliyoruz herhalde.
Şimdi buranın içine giremiyor muyuz?
Bir bakarız kapıdan. Girebiliyorsak gideriz. Bir haber söyleyelim, bir şey yapsın sana. Bağlasın. Şimdi yapma. Yasak diyorum güvenliğin önünde.
Daha büyük değil miydi burası ya? Ben burayı daha büyük sanıyordum. Bir, bir fotoğraf çekeyim hemen. <laughs> Aşkım sen git. Poz ver. Ben koşayım hemen yanına geleyim. Ondan sonra hiç zaman kaybetmeden geri geleyim.
Ben ne buldum orada?
Ay, çok tatlı çıktın. <laughs> Şurası çok güzel gözüküyor. Lütfen beni böyle çeker misin?
Gördün mü?
Ne?
Dürbün getirmişler, gördün mü?
<laughs>
Fatih Sultan Süleyman fethedeceği yere bakarken. Şimdi aşağısı biraz uzun yol gibi.
Ne yapalım gülüm?
İniyoruz değil mi?
İneceğiz bu yollardan. Nereden ineceğiz ki başka?
Aa, şuradan iniyoruz işte.
Video çekiyorum kanks.
Çiçekler ne güzel.
Çağırdığımda.
Baksana komple çiçek.
Çok güzel çıkıyorsun ya. Tam gün batımına geldik. Çok güzel oldu ya.
Bir güneş gözükse.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yorgunum.
Abartsın. Binaya bak. Millet yapmışlar.
Ne yapmışlar?
Aga işimiz çıktı. Yalnız Kayralarla ayrı kahvaltı yapacağız.
Buradaki dönme dolaba götürecek misin?
Götüreceğim yarın.
Neden yarın? Yarın zamanımız yok.
Bugün mü? Nasıl yok? Akşam ne yapacağız?
<laughs> Yine aynı kişiler denk geldik ya.
Harbi. Hadi gidelim şuradan aşağıya doğru.
Çok tatlı ama biz de dürbün alalım.
Burası nereye iniyor?